Hepinize yeniden merhaba benim canım arkadaşlarım. Bugün size güzel bir tarifle geldim. Diyet tarifiyle geldim. Hurma diyeti. Yine etkisi çok güzel, denenmiş, çok başarılı bir tarif bu. Malzemelerimiz de yine çok kolay, sayılı ölçüde malzeme kullanacağız. Malzemelerim 21 tane hurmaya ihtiyacım var bir günlük diyet için. 4 yemek kaşığı yoğurda ihtiyacım var ve üzerine biraz tarçına ihtiyacım var. Hazırlanışı da şu şekilde oluyor arkadaşlar. 21 tane hurmamı akşamdan çekirdeklerini çıkardım. Şu şekilde suyun içinde sabaha kadar beklettim. Ben şimdi bunu suyunu süzeceğim. Suyun içinde neden bekletiyoruz? Çünkü hurma çok şekerli olduğu için suyun içinde bekletmeniz gerekiyor. Direkt kullanmayın lütfen. Mutlaka suyun içinde siz de bu şekilde bir gün önceden ya da en az 2 saat öncesinden bekletin. Ben bunu süzüyorum şimdi suyunu. Şu şekilde. Suyunu süzdüğüm hurmaların 7 tanesini sabah kahvaltım için alacağım. 6 ve şu şekilde 7 oldu. <clears throat> İsterseniz bunu doğrayabilirsiniz. İsterseniz doğramadan da birlikte tüketebilirsiniz yoğurtla. Nasıl tercih ederseniz. Ama mutlaka dediğim gibi suyun içinde biz bunu en az 2 saat bekletiyoruz ki şekerini almak için. Hurmalarımı şu şekilde doğradım. Daha sonra 4 yemek kaşığı kadar yoğurduma bu hurmalarımı ekleyeceğim. Hurmalarımı ekledim. Eğer doymayacağınızı hissederseniz bir miktar daha yoğurt ekleyebilirsiniz bu arada. Tarçınımı ekleyeceğim. Tarçın da gün boyu benim açlık kan şekerimi dengeleyecek. Mutlaka tarçın da ekliyoruz. 3 tane malzemesi var bu diyetin. Arkadaşlar 7 hurmayı sabah, 7 hurmayı öğlen, 7 hurmayı da akşam yoğurtla karıştırıp üzerine tarçın ekleyip biz bunu tüketiyoruz. Gün boyu istediğiniz kadar yeşil çay, detoks suları, kahve şekersiz olmak üzere kahve tüketebilirsiniz. Bunun dışında başka bir şey yemeyeceğiz. Bizim kahvaltımız, öğle yemeğimiz ve akşam yemeğimiz hurma ve yoğurt karışımı olacak.
Bu diyeti 3 gün kadar yapabilirsiniz. 3 günden sonra ara verin. Birkaç gün geçtikten sonra yine yapabilirsiniz tercihe göre. Hepinize tartılarda bol eksiler diliyorum. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Teşekkürler.